Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizden ben de uzun bir süredir ayrı kaldım. Onun için kusura bakmayın ve özür dilerim. Bazı özel sebeplerimiz vardı. Şehir dışındaydım, yurt dışındaydım. Böyle farklı programlarımız vardı onun için. Şimdi ben size yine bu mübarek günlerde, yine bir cuma günündeyiz ve yılbaşı akşamındayız. Şimdiden size nice mutlu, sağlıklı yıllar dilerim. İnşallah sevdiklerinizle, tüm sıkıntılarınızdan, dertlerinizden arınarak 2022 yılını beraber geçirirsiniz ve hep beraber birlikte geçiririz. Ben şimdi size yine bir tane bir ritüel paylaşmak istiyorum. Maalesef ki üzerimizdeki bu negatiflerin gitmesi için, büyü ve sihirlerden kurtulmamız için hayatım biraz bir gerçeği olmuş maalesef. Yani bu dünyada hem iyiler de olabiliyor, kötülükler de olabiliyor, iyilikler de olabiliyor. Evet, takdir ettiğiniz gibi. Büyülerden nasıl arınmamız için size şöyle kolay ve güzel bir ritüel öğretmek istiyorum. Evet, bu mübarek bizim kutsal Kuranı Kerim'imizde Cin suremiz var. Hepimizin bildiği gibi bu Cin suresini büyü, sihir, nazar için her şeyde okuyoruz. 21 defa okuyoruz. 21 defa okuyoruz. Ve de nasıl okunduğunu ben şimdi size bu tertibi anlatmak istiyorum. Her şeyden önemlisi Özü Besmele ile başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deyip niyet ediyoruz. Bu niyetimizi burada kodlamamız çok çok önemli arkadaşlar. Bunu yaparken de ilk önce niyet ettiğimizde kendi ismimizle, anne ismiyle beraber herkese, kime okuyorsak, okumak istiyorsak ailemize, çoluk çocuğumuza, kardeşlerimize, akrabalarımıza anne ismiyle beraber, kendi ismimizle beraber kodluyoruz, niyet ediyoruz ve bu niyetlerimizi ederken de Allah'ım sen bize yardım et, üzerimizde olan her türlü negatif, ne kadar negatiflik varsa, ne kadar uğursuzluk, cin, büyü, sihir varsa hepsinden arınmaya, şimdiye kadar bana yapılan bütün kötülüklerden, malımdan, canımdan korunuyorum, bana olan büyülerden arınıyorum. Eğer cin musallatları varsa, negatiflik, hasetlik, kıskançlık varsa hepsinden korunuyorum, arınıyorum diye niyet edip, eğer Allah'ım üzerimizde büyüler ve cinler varsa onların hepsi üzerimizden gitsin. Gitmeyenler de şu andan itibaren niyet ediyorum. Bu Cin suresinin, mübarek surenin hikmetiyle yansın, yok olsun, kül olsun deyip niyet etmelisiniz ki Allah'ın izniyle birebir tutsun. Bunun için şöyle bir Su doldurduk. Bu suyumuzun içine zemzem suyu koymanızı çok çok tavsiye ederim. Bu tertip denenmiştir. Birçok etkisini ve faydasını gören arkadaşlarımız ve ben de dahil olmuştur. Zemzem suyunu koyuyoruz. Eğer zemzem suyu bulamazsınız, olmazsa elma sirkesi de koyabilirsiniz. Evet, Cin suresini 21 defa okuyoruz ve bu mübarek sureyi okurken de tığ durakları var arkadaşlar. Tığ durakları, evet. Bu tığ durakları ben hatta altını çizdim. Kuranı Kerim'de Cin suresinde 8 yerde. Bu 8 yere geldiğinizde suya üflüyorsunuz Allah'ın izniyle ve bitirirken de gene sonunda da üflüyorsunuz. 7, 8-9 kere nefes veriyorsunuz suya ve 21 defa okunuyor. Bu suyu evimizde kullanıyoruz, içiyoruz. Sabah ve akşam her niyetle ve faydasını görüyorsunuz. Suyu biriktirmenizi öneririm. 7 günde yaparsanız kesin kes İnşallah fayda da görürsünüz. Bana da dua edersiniz. Arkadaşlarım, sağlık ve sıhhatle, esenlikle kalın nice yıllara.